Şimdi Asım, Asım vurdu. Top yandan dışarıya gitti. yüzde doksan dokuzluk gol fırsatı kaçtı ASKAN Grup için. Şimdi top taca çıktı. Serhat kullanacak. Baycan'da Musa. Orta sahada çok top alıyor. Kalecisi Zafer. Zafer. Yunus top istedi. Ahmet araya girdi. Ahmet bir ekibi. Ahmet karşı karşıya. Ahmet çıkardı. Asım vurdu. beş oldu. Ahmet çıkardı. Asım bitirdi. ASKAN Grup beşinci golü buldu. Durum beş üç. Baycan tekrar oyuna başladı. Şimdi top Musa'da. Musa'dan Hamit. Hamit'ten Yunus'a. Yunus'tan İbrahim. İbrahim. Şimdi Musa. Tekrar İbrahim. İbrahim, Onur, Musa. İyi paslar bunlar. Hamit kaldırdı topu. Şimdi Musa. Serhat orada. Topu yakaladı Serhat. Şimdi taç atışı ASKAN grubu. Şimdi atış kullanıldı. Özkan uzun şişirdi topu. Kaleci Zafer'e kadar geldi. Zafer topu yere koydu. Uzun bir pas atmak istedi. Şimdi Onur, Hamit. Mutlu harika bir müdahale yaptı. Onur araya girdi. İki kişi, üç kişi derken Onur aldı topu. Onur verdi Musa. Verkaç denemesi olmadı. Araya girdiler. Şimdi Okan. Mutlu var orada. Kafa topu mücadelesi. Hakem faul diyor. Serbest vuruşu Baycan kullanacak. Şimdi topun başında Baycan gruptan İbrahim. İbrahim sert vuruş, kaleci Okan. Mutlu çok sever böyle pozisyonları. Ahmet. Ahmet aldı. İyi çekti topu. Şimdi Tuna. Kaptan Asım. Köşede aldı topu. Kontrole. Asım geçmeye çalıştı. İzin vermediler. Onur'la Baycan'ın hızlı kontra atağı gelişebilir. Onur aldı topu önüne. Baktı arkadaşlarına, Serhat'ı gördü. Serhat aldı topu. Serhat yukarıya doğru. Kaleci Okan.
Top isteyen Mutlu var. Şimdi Mutlu aldı topu. Mutlu. Aradan bir pas Tuna. Tuna. Tuna kaleye baktı. Sert vurdu. Mükemmel gol attı. Sergio Busquets attı. Yani Tuna attı. Durum altı üç oldu. Musa. Şimdi Yunus. O da çok çalıştı bugün. Musa. Şimdi Hamit. Hamit aldı topu. Hamit'in pası. Sıyrılamadı. Kaptan Asım geldi, topu söktü. Kaptan Asım! Ne biçim bir gol o? Nasıl bir yazmak? Asım'ın golüyle Askan Grup yedi üç öne geçiyor.
Vay kardeşim benim.
Şimdi oyun tekrardan hareketlendi. Yunus. Yunus. Ara top denedi. Olmadı. Tuna girdi araya.
He?
Özkan. Tuna. Şimdi Mehmet. Tuna.
Süleyman abi.
Tuna müthiş bir ara topu attı. Özkan çok güzel bir depar attı.
Süleyman abi.
Süleyman. Ne oldu Mehmet, söyle.
Benim çantayı da götürsün abi soyunma odasına.
Benim çantayı da götürsün diyor.
Bağırdık duymadın abi.
Şimdi oyun tekrardan hareketlendi. Yunus aldı topu. Yunus'un pası Musa. Musa şimdi Serhat, İbrahim, Musa çekti topu. Musa verdi pasını. Şimdi Tuna ara topu İbrahim'den çok kritik müdahale. Musa yine Tuna. Tuna verdi pasını Asım. Asım çok şık bıraktı. Ahmet vurdu kaleci. Kaleci Zafer. Şimdi Mutlu günün en çalışkanlarından. Şimdi Özkan verdi pası Mehmet. Aradan gördü. Mutlu, Mutlu yaklaştı. Mutlu pası. Ahmet. Asım vardı orada. Atışı Baycan kullanacak.
Şimdi pas yaptılar. Serhat orada baskı yaptı Asım. Topu çıkarttırmadı. Serhat. Serhat verdi. Serhat sıyrıldı rakiplerinden bir bir. Serhat verdi pasını Musa. Musa baktı arkadaşlarına. Şimdi gördü Yunus'u. Yunus tek top oynadı Hamit'e doğru. Hamit alabilecek mi? Onur. Orada bir karambol oldu. Mutlu yine geldi. Yine savunmasına yardım etti. Oynadı Özkan'a. Özkan uzun şişirdi. Şişirdiği yerde Asım var. Asım faulü kazandırdı takımına. Faul kullanacak Askan Grup.